İstanbul'un göbeğinde sokakta yürüyen bir kadın hem tacize uğradı hem de canından oluyordu az kalsın. Bir adam önce kadını takip etti, sonra laf attı, korkuttu. Kadın bağırınca da araçla ayağını ezip geçti. O anlarda kameralar kayıttaydı.
Arkamdan adımla seslendi. Git buradan diye bağırdı. Ayağımın üzerinden geçti. Direkt karakola gittim.
Önce taciz etti, sonra da aracıyla ayağını ezdi. Genç kadına sokak ortasında dehşeti yaşattı.
Telefonda annemle konuşuyordum. Karşı taraftan soteye yatmış beni izliyormuş ve ben farkında değildim.
Olayın adresi Fatih'ti. Genç kadın markete gitmek için evden çıkmıştı. Bir süre yürüdükten sonra yol kenarına bir araç yanaştı ve sürücü iddiaya göre kadına sözlü tacizde bulundu.
Arkamdan adımla seslendi. Hiç tanımıyorum. Sen kimsin, git buradan diye bağırdı.
Genç kadın onu uyardı, uzaklaşmak istedi. Ancak o kişi tehditlere devam etti. Hatta iddiaya göre kadının oturduğu apartmanın adını söyleyerek gözdağı verdi.
Senin de apartmanımın adını söylemesiyle geri döndüm.
Kadın ne yapacağını şaşırdı.
Bir kere daha apartmanımın adını söyleyince gel buraya demeye kalmadan o korkuyla bas bas bağırdım.
O sırada kaçmaya çalışan adamın kullandığı aracın ön kapısını tuttu. Kadının tepkisi karşısında paniğe kapılan sürücü bir anda gaza bastı. Hızla uzaklaşırken kadının ayağının üzerinden geçti. Kadın yaralandı. Tacizle suçladığı adamsa hızla kaçtı.
Ayağımın üzerinden geçti. Serçe parmağım ve serçe parmağımın yan tarafı alçı tutmadığı için alçıya da alamadılar.
Çevredekiler hemen yardıma koştu. Genç kadın hafif yaralandı.
Korkudan bir haftalık senelik izne çıkmak zorunda kaldım.
Ekipler olay yerine geldi. Kameralar incelendi. Polis taciz şüphelisini yakalamak için çalışma başlattı.